Minişler kabus gördüm. İyi seyirler. Hmm. Ah. Bugün nedense dişim çok ağrıyor. Kızım. Kızım. Efendim anne. Yemeğin hazır, gel. Anne ya, ben yemek yemek istemiyorum. Ama neden ki? Çünkü dişim çok ağrıyor. Kızım, istersen sen bir dişlerini fırçala. Yok anne, o diş fırçalamakta daha çok ağrır. Ben birazcık daha yatacağım. Neyse kızım, sonra fırçalarsın dişlerini ama sakın unutma, tamam mı? Anne gerek yok. Neyse tamam kızım, sen bilirsin. Neredeyim ben ya? Burası neresi böyle? Ne oluyor be? Merhaba küçük kız. Sen kimsin? Ben diş perisiyim. Ne diş perisi be? Diş perileri gerçek falan değil. Ama ben gerçek bir diş perisiyim. Sen beni yanlış anladın. Hayır, tamam mı? Sen gerçek bir diş perisi değilsin. Evet öyleyim. Yani ben dişlerin kraliçesiyim. Şimdi ağzını aç. Niyeymiş? Aç. Hayır, açmıyorum. Sen... Ağzın iğrenç kokuyor. Sen hiç dişlerini fırçalamıyor musun? O dişlerine senin yazık değil mi? Değil, onlar gerçek falan da değil. Evet öyle. Bugünden sonra dişlerini fırçalayacaksın değil mi? Evet, fırçalayacağım. Tamam o zaman. Aa! Ay. Neredeyim ben ya? Neyse. Anne! Anne!
Efendim kızım. Anne ya. Çok korkunç bir rüya gördüm. Ne gördün kızım? Bir diş perisi bana niye dişlerini fırçalamıyorsun diye soruyordu. Tamam kızım, gel sen dişlerini fırçala. Hmm. Of ya, dişlerimi fırçalamak istemiyorum. Neyse, şu an annem dişlerimi fırçaladığımı zannediyordur. Böyle bekleyeyim burada. Dişlerimi ben kaç saatte fırçalıyorum acaba? Bir on beş dakika bekleyeyim. Birazcık da burada uyuyayım. on beş dakika geçti bence, hemen buradan gideyim. Ah be. Kızım, dişlerini fırçaladın mı? Evet anneciğim. Bakayım dişlerine. Aa anne dur, benim çok önemli bir işim var. Hı, ne oldu acaba? Neyse, ben yemek hazırlayayım. Tamam. Neyse. Çok uykum var. Biraz daha uyuyacağım. Piş, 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 piş. Merhaba sevimli kız. Sen kimsin be? Ben senin öbür yandaki diş perisiyim. Bakalım dişlerini fırçalamış mısın? Hayır. Niye dişlerini fırçalamıyorsun acaba? Çünkü çok sıkıcı. Bugünden sonra bir daha fırçalayacak mısın? Hayır. O zaman şimdi sen görürsün. Dişler bu tarafa gelin. Ne oluyor be? Saldırı! Ha, bu dişler nereden geldi? Aa! Gel buraya. Bırakın beni. Hah, beni burada bulamazlar umarım. Vaa! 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 Wow. Wow. Aa, siz nesiniz ya? Bırakın beni. Na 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 na. Beni nereye götürüyorsunuz?
Yardım edin. Ah, ah, kaçacağım. Ah, beni burada bulamazlar. Şöyle gideyim. Ah. Beni burada asla ama asla bulamazlar. Zaten dişlerin beyni yoktur ki. Beni bulamazlar. Yani ben buradan hemen kaçarım. Tamam. bir iki üç dediğimde herkes, ekran başındaki herkes abone oluyor ve bağırıyor. bir iki üç. Aa! Bırakın beni. Aa, nereye gidiyoruz? Ay. Bu nasıl bir rüyaydı ya? Kızım, ne oldu? Niye ağlıyorsun? Anne, bir kabus gördüm. Dişlerimi fırçalamadığım için bir tane diş perisi yanındaki dişlerini çağırdı ve o dişler beni kovaladı. Sonra hepsi birdenbire üstüme geldi ve sonra ne olduğunu bilmiyorum çünkü uyandım. Tamam kızım, gerçek değil öyle şeyler. Anne. Neyse. Hmm. Kızım hala dişlerini fırçalamayacak mısın? Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Anne!